Boşuna geriliyorsunuz. Sizi okulda hep böyle gerilmeyi öğretiyorlar.
Böyle odaklanıyorsunuz işe. İşe odaklanmayın ya.
Bu bir dostluk hikayesi abi. Eskiden Facebook'ta bir dostluk hikayesi vardı, hatırlıyor musun? Ona kız kardeşimle evlenmeyi ben... Lan biliyorsunuz ya.
Göster bir.
Babası annesini yolluyor eve. Annemi ona ben yolladım.
Kanka biz bilmiyoruz bunu ya.
O ne?
Sen niye takım giydin ya? O ne oğlum, Eşref'in piçi misin sen? Bak bir de görelim. Ne demek abi, ne oluyor? Çok fazla senaryoya bağlı kalmayacağız. O yüzden içiniz rahat olsun. Sen de şunu çek, bıçak gibi saplanacak birimize. Ev seçimi güzel ama bak tam dağ evi. Şunu görmüş müydünüz?
Ben ilk defa görüyorum ya bugün.
Ciddi mi diyor?
Nereden göreceğim? Ya Amerikan filmlerinde falan olur ya.
Buna elini sokabilir misin peki? Ben inanmıyorum.
Almasın kanka,
Deneme deneme deneme.
Kanka o metal deneme.
Bak Sinop'ta bir sokmuş da. Lan bu çocuk ne yapıyor? Sinop'ta da pervane elini soktu. Nerede pervane görse daldırıyor. Elini pervaneye sokabilir mi?
Ne yaparsın oğlum?
Yapamaz oğlum. Ananı nasıl yaptın lan?
Ne oluyor lan?
Parmağını sokuyor deli piç.
Cesaret böyle bir şey işte meto.
Aa, dostluk da
Kanka sen öpme beni.
Oğlum bu kanka yeter artık ya.
Rahatsız olduğumdan değil, adam ters ters bakıyor.
Zaten biz yokmuşuz. Olan olmuş.
Öpeyim ya can arkadaş.
Bizi var ya.
Çocuklar bugün biraz güleceğiz. Biraz eğleneceğiz.
Belki de ciddi ciddi tartışacağız.
Ama mutlu ayrılacağız bugün buradan. Güzel bir sanat filmiyle ayrılacağız. Okey mi? Okey! Herkese merhaba, ben Mustafa ve bugün... Oo, amını götünü. Bugün. <laughs> Giriş yapmasak mı ya? Tekte giriş nasıl yapılır onu göstereceğim. Ebo'nun okulu gibi düşün, iyi izle. Herkese merhaba, ben Mustafa ve bugün hayalleriniz gerçek oluyorlar. Bakmayın öyle gülüp neşeli olduğumuza, kılına zarar gelse...
Ortadan anasını sikerim.
Bu videoda yaşayacağınız şeyler bizim için komik, eğlenceli olabilir ama iki gencin hayatı kararabilir video sonunda. Ailelerin yüzüne bakamayabilirler çünkü elimizde bir senaryo var ve bunu sizlerden birileri yazmış. Rahatsız böyle psikopat yazar, Sansar Salvo tipi insanlar. Okuyunca kanımız dondu, biz de dedik ki hazır böyle bir senaryo varsa bunu film yapalım. Biz de artık bir şeyler demesek mi ya?
Abi bir şey soracağım.
Sor.
Bu adam bu elmayı nereden buldu? Bana açıklarsın birisi Allah
Kanka nereden elma buldun?
Kardeşim ben doğa adamıyım bak. Şurada elma ağaçları var. Arkasında fındıklık var. Ben bütün araziyi taradım.
İşte bak Rabbim boşuna demedi. Elmayı yeme. Sen yedin. Ne yapacaksın şimdi?
Ama Ben Adem Aleyhisselam
Ananı sikeyim. Para edinci.
Milletin tarlaya dalmış bir de övüyor böyle elma var, fındık. Nerede fındık? Gidelim fındıkta alıp 200 lira bırakalım. <laughs> İki torba fındık alalım, bir de azar yiyelim üstüne.
Yaptığınız şerefsizlik lan sizi.
Sedo yapma bak, biri tüfekle sıkar. O ne oğlum, erik mi amına?
Ne oldu lan?
Geliyorlar geliyor geliyor.
<laughs> Drive yiyeceğim. Elma dalından koptu. Furkan sadece bahaneymiş.
Biz böyle diyelim mesela.
Oğlum ya.
Kanka biz çocukken böyle bağırana şey diyorduk. Anana dalan var diyorduk mesela.
Oo.
O ne kanka?
Tel değil.
Ya bu ne oğlum? Senin anan baban izlemiyor mu bu? <laughs> Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Bugünkü konudan bahsedeyim size. Sedo ile Tufan'ı alayım sadece yanıma. Diğerleri bir açılsın. Adamlar nefes alamıyor. Aç abi, aç abi. Bir tane kadın takipçimiz Tufan'la Furkan...
Sürmeli. Adı sürmeliydi.
Tufan'la Sedo'yu şiplemiş ve Wattpad'de bir hikaye oluşturmuş ikisi arasında. Biz buna çok sinirlendik ve adli işlem başlatacaktık normalde. Ama zaten Wattpad yasaklanmış bu ülkede. Çok da doğru bir kararmış. Alkış istiyoruz önce.
Bunları yapanlar da görüşeceğiz.
Videosunu çekme sebebimiz de 5-10 okunan bir hikaye değildi. 16.000 hikayeden 8. sırada şip etiketinde.
Bizim bir üstümüzdeki adam 1,5 milyon okunmuş.
Öyle düşün, bayağı bir talep var, yorum var, devamını isteyenler var. 7 bölümlük bir hikaye var. Böyle fantazi dünyaları çok kötü ama biz bunu tabii ki de değiştireceğiz. Gerçek bir dostluk hikayesine çevireceğim ben size bunu. Ve güzel bir filmle ayrılacaksınız.
Sabahtandır dostluk dostluk diyor, bakalım. Siz de beraber izleyeceğiz biz de. Bilmiyoruz. Ne yapacağını ben de bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Ben kestiremiyorum dayı, psikolojimi bozdunuz anasını satayım 2 gündür. Herhangi bir şekilde sıkıntılı bir şey olursa yumruğu basarım yüzüne.
Sıkıntılı derken ikisi de kabul etti bugün burada bulunmayı.
Bak
Bak şöyle bir set kiraladım. Orman evi, villa karışım bir şey kiraladım bu film için. Bunu ben piç ettirmem. Boşa gitmeyecek. Her şeyi yapacağız. Abi buradan niye geçiyorsun ki? Nereye gidiyor ki bu yol ya?
Mesela ben evime giderken şöyle bir tip elma yiyerek bana dik
Ben burada ev mi var arkadaşlar? Allah'ın şilesine geldik. 1,5 saattir yoldayız. Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı abi başlamadan önce?
Ben öyle bir insan değilim.
Tamam kardeşim.
Rahatsız oluyoruz ve bu adam manitası var. Ekstra ekstra rahatsız oluyoruz. Yapmayın abi. Bu kadar, başka bir şey istemiyoruz ya.
Manitası var derken kendim kastettim, ben onu merak ettim.
Dişi manitası var. Ne demek ya kanka?
Dişi manita. O ne, golden mı bu ami?
Oğlum bunun ağzı yok mu? Manitam var diyemiyor mu? Bu niye koruyor ki?
Kıskançlık işte kanka, anlıyor.
Ya biz de yapmayalım kanka.
Bari siz yapmayın ya.
Biz de onlardan olmayalım. Ben bu ilişkiye zaten karşıyım. Böyle bir şey olamaz. İstediğiniz kadar uğraşın, olmayacak.
Ya ne diyorsun amına koyduğum ya? <laughs>
Ben destekliyorum.
Neye?
Ben arkalarındayım.
Ben desteklemiyorum ama.
Hemen makyajlarımıza geçelim. Çok vaktimiz yok. Koca bir film çekeceğiz abi. Siz de bunu izleyeceksiniz zaten finalde.
Ufak bir ekleyebilir miyim?
Evet.
Biz bunu yapıyoruz.
Siz yapmayın.
Son olsun abi, yeter.
Alkış! Setimiz başlıyor.
Ah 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 lan ne yapıyorsun?
Telaş yapmanıza gerek yok.
Endişeye mal yok, endişeye.
Dansçı videomuzdaki gibi sıçmayacağım. Gerçek bir makyaj yapacağım. Edward makyajı.
Şey Karaca alacakaranlık.
Karaca alanlık. Bu arada gülüyoruz falan ama daha önce bunun benzeri bir olay yaşandı. Kötü Çocuk adlı bir film bildiğin hikayeden çıkıp film oldu ve bayağı ilgi gördü. O yüzden her şey olabilir yani, canınızı sıkmayın.
Yüz çek ya, çek. Maymun şeyi.
Ya senin amına koyayım ya.
Çeklediniz mi?
Elimi ayağımı her yerime patladı ya.
Ya alışkınsın zaten.
Otur. Tamam, size bir pantolon bir eşofman sözüm var. <laughs> Hemen bağla. Ciddi bir makyaj olması gerektiği için çok fazla sürmeyeceğiz. Pamuğumuz da.
Ya bu ne, yağlı boya mı yapıyor?
Pamuk olsa zaten ben de memnun değilim şu an bu durumda. Baba çok iyi olmuyor mu şu an? Daha yedirmedim tam.
Süpersin. Eline sağlık. Bir şey söyleyeyim. Sen bunları kapatıyorsun da bu ayıbı kim kapatacak ikisinin arasındaki?
Nasıl yani?
Fondöten bile kapatmaz bu aralarındaki muhabbeti.
Süper şakaydı. Ananı. İnce bir makyaj abi ve bölüme özel makyaj. Mesela dayak yediysem morartma da yapacağız. Ben hikayeyi okumadım, sadece ilk bölümünü meraktan okudum. Tufan dayak yiyip eve geliyor. Sedo da yaralarını sarmalı bir şeydi başı.
Boyun morartma sahnemiz var galiba.
Ama sakal.
Saçmalama.
Öyle bir sahne var.
Onu yapamayız.
Niye? Onu da morla yap. Gerçek miyim değil?
Aa! Aa!
Sen ağzını kapat. Sikeceğim belanı. Sus amına.
Tufan'ın suratına bir bakar mısınız? Abartı mı? 10 numara değil mi?
Kolpaçino sahnesi gibi.
<laughs> Bembeyaz olmuş.
Ne?
Harbi beyaz mıyım?
Kolpaçino.
Adam bir şey diyor.
Tamam bak döndürdüm.
Bir de...
Salak. İlk defa kamera görüyor sanki ama.
Hayır öyle bir de seni sikerim.
<laughs>
Oğlum bu ne saygısızlık yeter artık.
Allah! <laughs> Bak abi var.
<laughs> Kulağıma Allah diyor.
<laughs> Hafiften de böyle bir allık atalım da sana. Şöyle simli attırıyorum.
O paylaşa döndürdün ya.
Kanka kadınlar anladı. Böyle burun üstünü parlatıyorlar ya ucunu.
Tam highlighter deniyor işte ona. Ben biliyorum oğlum.
Şakasındasın. <laughs> 10 numara olmadı mı?
Nasılım? Nasılım oğlum?
Ne kadar çirkinsin
Edward Cullen gibisin.
Onu bana sor.
ya.
Hafif de şuralara. Tufi'nin makyaj bu kadar. Sıra Sedo'da.
Bu şuradan al, şuradan al bir elimden. Şöyle bir sıyır iyice.
Sedo'yu şimdi femboy <laughs> yapmamız lazım. Çünkü çok ilgi görüyor arkadaşlar kadınlar tarafından.
Teşekkür ederim, sizi çok seviyorum.
Abi on
Bir şey diyeceğim bu arada. Çok yüzü güneş vuruyor. Nasıl istiyorsanız.
Şöyle yapayım yani.
Nasıl tehdit <laughs> yani? Tamam gel böyle abi.
nasıl istiyorsan.
Bir yer değişikliğini söyle istiyorsan, ışınlandım şu an.
Yer değiştirdi.
Demene gerek yok.
Kanka çok mu sürdün?
Oğlum.
Yok yok dağıtacağım ya.
Adam aynı yere Allah!
Ay! Kanka korkuyorum. Vallahi sokacak geri ya.
Nerede nerede? Ah! Ah!
Ananı sikeceğim şimdi
Oğlum yapma yapma.
Soktu mu?
ha.
Yapma!
Orospu çocuğu.
Soktu mu? Ya yalan.
Harbi serçe parmağımı soktu kanka ya.
Umudu arı soktu. <laughs> Umudu. O burun parlamasını sana da yaparım abi ben. <laughs> Ona taktım kafayı.
Ama ona kırmızı pembe falan yap.
Bak şu izleri kaybet kanka.
Tamam ben kaşını kapadım.
Kendini kaybet. Sıfır.
Bak troll yapmıyoruz. Trollük yapma canım ya.
Tamam. Trollük yapma hadi canım lütfen müsaade. Diyor ya.
Oğlum adam niye maske gibi yaptınız? Göz altları yok, göz kapağı yok.
Ya
Hatta temamızı şöyle söyleyeyim. Feyyaz'la Haluk Bilginer bir film çıkarıyor ya dostlukla alakalı. O gibi sanın ya.
şey var ya bir tane senin film.
Ben bunu seçtim ya bu hayatı diyen kel adam.
Ben bunu <laughs> seçtim bu hayatı kel.
Mimini yapıyorsunuz ya sürekli. Kel adam.
Ha, evet. Şeyden. <laughs>
Ha evet.
Ben kadınım abi, ben kadınım abi.
Ha, ben kadınım abi ya gibi.
Onun gibi düşünebilir.
Ya onun gibi düşünmeyeyim diye söylüyorum.
Buradaki parlamalar en önemli.
Orospu çocuğunun öldüreceğim amına kodum ne oldu vurdum.
Ne yaptın? Arı kovalıyor. Kulak parlaması.
Ya oha ya.
Aa, ben çok seviyorum bu kadınlar burun ucunu parlatıyor ya. Makyajlarımız bu kadar arkadaşlar. Senaryomuz nerede? Hemen bir okuyalım. Başlayalım hızlıca.
Ben sana ayarladım.
Çek. Lan ateş yaktı o konteyner mi o?
Bir şey olmaz kanka.
Isınalım.
Kekik yakıyorum. Kekik yakınca gider diye düşünüyorum. Salladım bunu.
Kim gider?
Arı.
Gitmesini istiyorsan kekik yapma. Seni seviyorum. Ne onlar uzak.
Abi içeri girelim. Arılar var ya. Rahat duramıyoruz ya.
İçeride ben size anlatayım. Gelin. Hem konuşalım gollerimizi. Ayakkabına sıçayım seni.
Ayakkabını attı, ayakkabını.
Ne yapıyorsun kanka sen? Oğlum ne yapıyorsun? Ne yaptı o?
Ayakkabını attı.
Kanka alsana onu Caner. Lan ben atmadım. Lan piçim ben atmadım. Alsana şunu.
O ne oluyor oğlum sana ya?
Midem çok yanıyor. <laughs> Daha yeni kahvaltı sofrasından kalktık.
Kanka sandviç yedin ya. Sandviç yedin, yanamaz.
Fotoğraf kısmı siyah ama normalde vardı, kaldırmış. Niye olduğunu anlamadım. Ben size göstereyim. SS almıştım. Şu şekilde bir fotoğraf vardı. Sedo ile Tufan'ın bütün beraber olduğu sahneleri birleştirmişler.
Manyak mısın oğlum? Niye uğraşıyorsun bunu?
Evet manyak. Ben yazdım.
Ne?
Ne?
Yok vallahi ben yazmadım. Ama Metospor donlarımız.
Ne alaka şimdi?
Alkış istiyorum. Şu anda satışta daha genel olarak duyurmadık. Sadece stok attık ama birçoğunuza pahalı gelmiş. İnanın bana değil. Çok uzun süre giyersin bunu kardeşim benim. Gidip metorium.net sitesinden bunu satın alıyorsunuz ve evinize böyle bir kutu geliyor. Bu kutuyu açtığınızda 3 adet don çıkıyor içinden. Bizden 2 çıktı çünkü biri
Burada.
Bu şekilde silip donlarımız çıkıyor. Ama bunun diğerlerinden farkı nedir? Normalde aldıklarınız arkadaşlar pamuk oluyor. Ya esniyor, ya bol kalıyor, ya koku yapıyor. Ama bu iç çamaşırlarında koku, terleme, esneme yok.
Bir dakika abi ya. Ne oluyor? Macunu yedi, dans etti.
Tabii çok uzun süre giyersin, o farklı. Ama uzun bir süre onları yaşamayacak. Kumaşı pamuk değil çünkü modal kumaş. Ben bayağı bir şey yaptık. Gidip satın alabilirsiniz metorium.net'ten. Bunu da söylemiş olalım.
Heh.
Hemen başlayalım.
Biz sıralamadan düşmüşüz. Birazcık üzgünüz o yüzden. <laughs> 30'a düşmüşüz ama
6500 hikaye arasında. Ne hikayeler var oralarda kim bilir ama 30'u oturmuşlar. Burada 7 idi normalde.
6-7 gibi bir şeydi. Yani ilk gördüğümde öyle gördüm, işin ciddiyetini kavrayın gibisinden bunlara söyledim. Keşke söylemez olaydım ama. <laughs>
Bir yandan çeksek mi diye de düşünüyorum. Hani okurken aynı anda çekersek daha hızlı ilerleriz.
Ha, öyle mi?
E tabi canım.
Tamam.
Kapıyı açıp sessizce anahtarlarını komodine bıraktı. Serdar dedi fısıldayarak. De bir.
Böyle diyecekse sıkıntı
Ya adam troll
Ya
yok.
değil ya.
Gollum'uz, hayır ben bunları ciddi oynayacağız arkadaşlar. Trole vuramam. Bu kadar prodüksiyon var, ekip var. Tripod getirmişim ya ben.
Ben yapayım mı? Ben bir
Vay amına koyayım ya.
Ben
Adam tripod getirmiş ya.
kanka bir es vereyim adam bak şu ciddiyet.
Helal olsun be.
Serdar.
Ya sen de oyunculuk dersi alacağım en son adam.
Bunu yap.
Ben ders vermeye kalkmıyorum burada. Yine attı kendini ortaya ya.
<laughs> Bak.
Allah Allah ya.
İşte bu.
Bunu kim yazdıysa kalemine kan değmiş. Okurken aynı anda çekelim daha hızlı bitsin.
Hızlı bitsin.
Hadi bakalım. FX3'ümü alıyorum, başlıyoruz. Ver abim kamerayı.
Shake your booty on the floor, baby.
Tufi sen dışarı çık abi. Sen dövüştesin, bokstasın. Aa.
Suratı şey gelecek ya.
Evet, morarma makyajını yapacağız. Caner giyin abi sen de. Çok büyük olaylar olacak. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenirseniz like, beğenmezseniz dislike atmayı unutmayın. Daha fazla video için de kanala abone ol.
Kanale.
Kanala abone olabilirsiniz. Senin eldivenlerin bunlar abi. Tufan gerçek hayatta da boks eğitmeni, hikayede de öyle yazmış. Ya çok gerçekçi yazılması iğrenç. Lan sus anayla. Mesela buralara mı vurulur genelde?
Oha o ne amına koyayım. Oha.
Ama rakibi sert vurmuş.
Tabii oğlum adam sağlam.
Daha böyle koyu bir renk bulabilir misin?
Dur dur.
Darbe gibi.
Kanka daha nasıl bir darbe alabilir?
Amına koymuşlar. Kanka.
<laughs> Caner'in pantolonu var. Zengin babaya bak.
<laughs> Wow yapan adam.
Şeye benziyor ya, o adamın ismi neydi lan? Wow yapan adam. Şurayı tutabileceğim bir ense var burada. Jahrein'inkini düşün bir de.
Ellerime de yap.
Niye?
Şuralara. Oğlum yumruk attık o kadar.
Ha bak o gerçekçiliğe ineceksek.
Tabii oğlum.
İçeride herkes yatıyor. Sen camdan dışarıya bakıyorsun. Gel ben ayarlayacağım. Birkaç detay alayım ama ev yaşantısını da görelim. Ya açı bulamıyorum.
Eyvah eyvah hocam sıkıntı. Oo bulduk mu hocam?
Tedo sakın bozmamanı istiyorum. Hastayız sana.
<laughs>
Kullanacağız. Tufan'ın geliş sahnesi olacak. Tufan arabayla geldin az önce.
<laughs> Orada mı çekti?
<laughs> Sedo'yu bir yakın detay alacağız. Oğlum bu kadar detaylı yaparsak bitmez bu film. Şu kamerayı al, oradan bir detay al.
Ne diyorsun oğlum?
Al. Malını atacağım sandım. Kanka şöyle bir açı gördün mü daha önce, bana bunu söyle.
Oo harbi ya.
Sofi 3 dediğimde gel. Gel.
3 demedin ki yarra.
Heyecanlan, heyecanlan.
Ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum inşallah olmuştur ya. İkinciye çekmeyeceğim. Yani İstiklal Marşı gibi. Allah bir daha bu ekibe böyle bir film çektirmesin. Gel Umut gel. Daha işimiz çok. Oğlum bu ne, intihar mı? Yapma oğlum. Saldın uzaklardasın. Heyecanla bekliyorsun. Soldan gelecek. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Kim geldi?
Biri kapının orada kadını dövüyor.
Aynen öyle, tamam. Biz ne yapıyoruz ananı?
Aynısını yaptım.
Evet fark ettim. Sen şuradan yürü buraya doğru. Kapıyı açtığın gibi yukarı bak, Sedo ile göz göze gelin. Gene aynısını oynadı. Gerçek film çekiyoruz. Uyku tutma diyecek, neden diyeceksin. Nedeni böyle No 1 şarkısındaki gibi. Kadere inanır mısın ne o? Neden? O şekil sor.
Tamam. Ben aşağı inmeyeyim mi?
Yok yok yok. <laughs> Kes kes kes. Kes kes kes. Sedo sen yatağa uzan. Tufan'ı gördün yatağa geçti. Yani uyuyor numarası yapmak için. Ya yürü gariban. Çorapları çıkar.
Meto bunu okuyayım mı? Elif Şafak aşk.
Tamam onu oku. Çık oradan orospu çocuğu.
Ha pardon.
Kapıyı aç Tufan içeri gir. Oğlum ben şu detay master mıyım ya <laughs> acaba? 2 1 kayıt.
Tamam. Dur, çorapları çıkar. Çıkar, şuna basacaksın. Bu paspasa basıp çıkacak.
O ayak yapışacak değil mi paspasa?
Geliyorum.
Değil mi? Orospu çocuğu ben var ya hayal ettiğini anladım. Bu çok pislik bir adam kanka. Çok sen var ya ahlaksızsın kanka.
Ayaklarını birer kere silip geçiyor.
Kanka uyumasam olur mu? İzlemek istiyorum burayı ya.
Ama.
Hadi.
Tamam uyu, ben uyanmışım.
Başlıyorum.
Hoş geldin oğlum diyeyim.
Dur bir gel.
GTA San Andreas
Sıçacağım. Oğlum çok kötü.
Bak şimdi kanka sahneye bak, muhatap yok. <laughs> Tabanlar vuruyor lense.
Kafanı göreceğim Tufi, buraya bakarak yürüme.
Serdar.
Efendim.
Neden uyumadın? Sen hala uyumadın mı?
Uyku tutmadı ya. <laughs> Ya demesem mi ya? Uyku tutmadı.
Kanka ki ben de gözüküyor.
Gözüksün değil, gözü takıyoruz ya. <laughs> Sanki saklıyorum ben bunu. <laughs> Allah Allah. Niye böyle davranıyorsun oğlum? Çok eğleniyor, çok eğleniyor ya.
Abi canım hanım de uyku tutmadı canım desin.
Ya abartma amına ya.
Ya
Kanka şunu yapamazsınız bak.
Uyku tutmadı desin.
Daha aramızda bir şey yok.
Aynen. <laughs> Daha.
Uyku tutmadı.
Ya gülme be oğlum. Lan bak gülmese. Tamam onu kurguda ben slow atarım.
Ananı sikeyim. Üf.
Ne oldu? Kokla be.
Gıklatsın.
Eldiven var ya fena leş atıyor.
Oğlum bu ne lan?
Sedo diyor ki ne oldu sana diyor. İster istemez bağırarak. Sen de tam maç yaptık her zamanki gibi derken sen koşuyorsun, çenesini böyle kaldırıyorsun. Ne oldu sana de fırla ayağa.
Ne oldu sana? Ben niye gay gibi konuşuyorum kanka gerçekten?
Kanka
Ne oldu lan sana? Oğlum söylesene.
Dur yarram.
Oğlum evet biraz gözlerine süs.
Abi söyle.
Normalde bu yönetmenlik işi çok kolay gözüküyor. Ama tabii biz büyüklerden öğrendiğimiz için.
Aynı başarıda devam ettiriyoruz.
Oyuncu musun amına koyayım sen?
Ne oldu lan sana?
Boks maçı yaptık her zamanki gibi.
Çok kötü olmuş ya.
Abi şimdi filmlerde, dizilerde böyle rol paylaşan insanlar birbirine bir şeyler hissediyor ya.
Olur mu diyorsun?
Oğlum
bu ne gerçekten baba olmuş.
Başkası sandım.
Oyunculuğu gör.
Bu adamı bir miyiz? Adam TRT sanatçısı.
Dağlar dağlar. Sakin sakin dediğim her şeyi yapıyordu. Pamuğa ilk yardım. Beyler yara bandı. Oğlum o ne?
Röntgen vurmuş
Kanka?
Ya oğlum oğlu pasif olan adam içmeden durabilir mi?
Nasıl içmem arkadaş?
Ben hemen şöyle otur, ben ilk yardım malzemelerini alıp geliyorum.
Bu kadar hasar görmen gerçekten canımı sıkmaya başladı. Yediğim her yumruk.
Bir saniye beyler. Onu unutma, onu unutma.
Oynuyoruz he.
Beyler.
Caz cüz yapma lan aşağıya. Bunu dediği gibi şu kameraya ekrana yara bandını yapıştır.
Kameraya yapıştırıyorum.
Anlıyor musun? Bak bunları normalde yapamaz. Ama biz de büyüklerimizden öğrendiğimiz.
Tamam.
Çay ikramı geldi bu arada. Sete.
Abi o setçiler kazanacak. Teşekkür ederiz.
Rica ederim kardeşim.
<laughs> Adamın ensesi çay oldu.
Kanka ben çıkmıyorum değil mi?
Ya çıkıyorsun oğlum, sen deli misin?
Tamam ama niye çıkıyorum işte?
Yediğim her bir yumrukta daha da mutlu oluyorum. Senin bu isteklerini bir türlü anlayamıyorum ben. Al şunu da yat uyu. Uyuttum ben ya. Niye öyle oldu bilmiyorum.
Oğlum çok iyi oldu lan.
Çok iyi oldu. <laughs> Ama şey ne alaka onu anlayamadım.
Bayağı iyi oldu ha. Yat uyu ne amına koyayım.
Hayır.
Yat aşağı yat aşağı diyor amına.
Sorun bu mu? Yediğim her yumrukta keyif alıyor.
Kanka diğer karakterler devreye girsin. Sabah olsun. Uyuttum işte.
Bir çay sigara yapalım, setçiyiz la. Oğlum oraya arılar baksana ne hale getirmiş adamı ya.
Çok kötü oldu ya. Bak bir burada var bir de. Bak şuraya bak, çorabın içinden soktu amına koyayım.
Amına koyayım bak.
Verme ya.
Tom Cruise oradan oraya atlıyor, hiçbir şey olmuyor.
Nerede amına?
<laughs> 2 dakika adam şuradan yürüdü, bu hale geldi.
Adam uçak sürüyor ama. Daha ne yapsın?
<laughs> Aşağısı dolu olduğu için yanına yatması gerekiyor. Nefesi boynuna çarpacak.
Asiktir lan.
Ya dayı oraları geç.
Kanka abartma.
Kanka senaryo bu.
Sana istediğini vermeyebiliriz biz de.
Ama senaryo kötü çocuk öyle mi dedi? Kötü çocuk pezevenk. Buna hakkın yok.
Oo!
Kötü çocuk pezevenk.
Lan sonra ne oluyor? Nefes değiyor, son bir şey diyordunuz.
Seks başlıyor işte.
Bak bakalım. Aynen. Ya kanka bak. <laughs> Hamza gelsin kameraya.
Vallahi ama gel buraya ya.
Seni bekledim diyorsun. O da teşekkür ederim deyip gülümseyip uyuyorsun.
Serdar. Efendim.
Neden uyumadın?
Seni bekledim kanka.
Teşekkür ederim.
Gülümse. Oldu.
İlk bölüm biter.
Hikayenin ilk bölümün tamamen yazıldığı gibi oynadık. Buradan sonrasını ben devralıyorum.
Zaten senin devralman lazım kanka. İleride çok kötü şeyler oluyor. Ben okuduğum için söylüyorum.
Ben bu hikayeyi olması gerektiği gibi ilerletip bitireceğim. Size söz veriyorum. Şimdi aşağı iniyoruz.
Tamam yönetmen hocam.
Kayıttayız.
Neyse <laughs> tamam.
Abi ben ne zaman yatacağım?
Dur kardeşim.
Lan ne yatması? Sen niye yatıyorsun?
Sen oğlun sayesinde Serdar'ın babasıyla tanışmışsın. İş istemeye geliyorsun ama böyle çok mahcup ve sünepe bir şekilde. Kötü bir şekilde.
<laughs> Kötü ne demek? Kötü derken?
Anlarsın.
Nasıl?
Sen de alaycısın hani oğlunun arkadaşın babası ama aşağılı onu ya. <laughs> Tripodu niye biz kurmadık ya?
Lan ne bileyim getirttin amına.
Ömer Bey. Hı. Bizim oğlanların durumu malum.
Ananı amına yani.
<laughs> Aa, İstemeye mi geldi?
Hayır, bizim oğlanların durumu malum ne?
Ya kardeşim sen benim oyunculuğumu bıraksana. Tufan'ın da şartları ortada. Ben o doğduğundan beri ona daha iyi imkanlar sunmak istedim.
Kestik.
Neden?
Bok gibi oynadı.
Kim? Caner mi?
Lan sesi duydun mu Caner'in?
Bak sesli ve sadede gel ya.
Oğlum
Ya şöyle
Seni beklersek biz amına Nuri Bilge değiliz ki biz de. Caner Tufan'ın babasını tokatlamaya başlayınca iniyor.
Fedailik olur, itlik, köpeklik olur, serserilik olur. Yani eski kulağa kesiklerdenim.
Şark cambazı gibi oynayacaksın yani yanında.
Anladım.
Bak nasıl ilgisini çekecek.
Işık nereden hocam şimdi?
Ana anamından.
Şark cambazı gibi oynayacaksın yani yanında.
Yani Adı şark.
Köpek.
Yani siz buna şark cambazlığı diyorsanız
Lan sus! Ne istiyorsun oğlum? <laughs> Köpek misin oğlum sen?
Oğlun ayrı seni ayrı de.
Oğlun Tufan'ı ayrı, seni ayrı ya. Ne bakıyorsun kancık? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun?
Caner Bey bu yaptığınız Ben kendimi size çiğnettirmem.
Ne bakıyorsun? Sikerim seni de.
Oğlum neye gülüyor?
Oğlum niye gülüyorsun? Parası niye gülüyorsun? Oğlum niye?
Bunlar
Oğlum niye?
Kanka temize alalım temize.
Siz niye gülüyorsunuz?
Ya kimsin lan? Kimsin? Siktir git. Babanla sikerim seni de sikerim.
Hayırdır amına kodum.
Sikerim ben.
Tamam sakin olur musun?
Ne diyorsun oğlum?
Sakin olur musun lütfen?
Ne diyorsun
Baba sen de sakin ol baba.
Korun burada.
Tamam baba.
Bütçem olmasaydı da şu film için evimi arabamı satar şu filmi çekerdim.
Salya yakaladın mı?
Çok iyi. Ya ben böyle bir oyunculuk görmedim ha.
Ya alkış be.
Alkış. Arkada sürekli olarak rabarba yapıyorsun.
Biz de mi?
Siz niye yapıyorsunuz?
Ha, ne bileyim, rabarba.
Kavgada mıydınız?
Tamam.
O olay yaşanırken sen orada mıydın?
Ya benden nasıl iş istersin lan? Köpek herif.
Yani bana Baba, ne yapıyorsunuz baba?
Siktir git lan evimden. Çık Kancı kancı konuşacaksın.
Bana yetiyor.
Benden ne istersin lan? Ha? Kancı kafalı çocuklar.
<laughs> Çocuklar helal be.
Akşam Discord'a gel.
Çocuğuna bak ya.
Sen kapat kapıyı.
Üç kere
Gırtlağınızı sikerim oğlum. Neye gülüyorsunuz?
Üç kere Discord geldi.
Oğlum öyle bir dram var. Senin baban bunu yaşasa gülecek mi?
Sikerim babamı şimdi.
Buradan sonra zaten yağ gibi akacak 10 numara bir şey var. Hafiften finale geçiyoruz. Tufan'ı baban kovduğu için ona da karşı gelemiyorsun. Kredi kartlarını alacak elinden. Tufan'ın fotoğrafına bakarak şu şekilde ağlıyorsun. Size de göstereyim. Akşam da oldu, daha da ışığı kaybetmeden hemen hızlıca yapalım hadi.
Duygulandı. Aa!
Tüyler diken
Oğlum gözümden yaş geldi bak çek bunları gör ha.
Sofi sen de ayakkabıları çıkar, çıplak ayakla toprakta içiyorsun. Aa şu ışığın altında. Arkadan bu sesler devam edecek. Bir anda kapı açılacak.
Şey yapsın. Oh, oh falan yapsın.
Ne?
Bir şey yok.
Duymuyor sanıyor ya bir daha.
Tamam ne dedi?
Oh oh moh moh bir şeyler.
Silahın şöyle durmasını istiyorum.
Bu ne kadar mantıklı.
Oğlum havada amına koyayım silah.
Kanka hiçbir gerizekalı bu silahı böyle koymaz.
Tam görüntü.
Bir dakika.
Tamam bunu da mı öğretmemiz gerekiyor? Racon işidir. Bir mekana girdiğinde silah buradaysa o silah patlamaz. Ama buradaysa
Kim diyor bunu? Hangi yarrağım diyor bunu?
Takılmamışsın böyle muhabbetlerde.
sen
Olsun.
Oo beyefendi siz çok takıldınız herhalde. Ver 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 tamam. Sizin yaşamanız bir suç.
Bu ne oğlum?
Direkt mevzuya giriyor.
Sizin yaşamanız bir suç kitabın ortasından.
İki kere çekme oğlum. Normal silahla bir kere çekme.
Bu abi her seferinde namluyor.
Ne oldu abi, tamam mı, okey mi?
Hayda! Burada bir sanat döndü az önce. Kimin <laughs> hoşuna gider, kimin zoruna, o bizi bağlamaz. Böyle bir video yapmak istedik. Hazırda bir senaryo vardı. Sizden ricamız bir daha bunu tekrar etmeyin. Bak adamlar.
Evet. Hiçbir zaman istemiyoruz bak. Editler de olmasın. Biz böyle bu şekilde sineye çektik bunu.
yeter Güldük, eğlendik, makaramızı
Bak bir kere istediğinizi vermişiz zaten, uzatmayın. Yeter artık. Komik de değil bu tip şeyler. Ruhi Çenet Orkun komik down. <laughs> Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı ve daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye amigos. Kanka mutfakta mı yıkanır ayağı?
Temiz amına koyayım, su akıyor.
Lan Gazete 31 sahnesini çekmedik.
İşte o Furkanlıktı işte.
Değil mi? Oyunculuk gösterecekti orada. İdris Baba gibi. Furkan son bir sahne var.
Ya of ya.